5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 250 Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa 2506. Aşağıdaki açınımlardan hangisiyle bir kare prizma oluşturulabilir? 7. Aşağıdaki açınımlardan hangisiyle bir küp oluşturulabilir? 8. Prizmalarla oluşturulmuş yandaki yapının yüzey alanı kaç santimetre karedir? A. 204, B. 196, C. 194, D. 190. Cevap 5. Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 250 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.